Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte HP'nin Smart Tank 585 modeliyle bir fotoğraf baskısı yazdıracağız ve bunu birlikte deneyimleyeceğiz. Hem de siz böyle bir yazıcı aldığınız zaman fotoğraf baskılamak istediğinizde nasıl sonuç aldığınızı deneyimlemiş olacaksınız benimle birlikte. Evet, kayda başlamadan önce yazıcımı bu şekilde hazırladım. Bu bölgeye kağıtlarınızı yerleştiriyorsunuz. Şöyle açıp buraya kağıtlarınızı yerleştiriyorsunuz. Biz sizlerle birlikte fotoğraf kağıdı yerleştireceğiz. Şurada da mavi bir gitgelli bir cetvel gibi bir şey var. Belge boyutunuza göre buradaki kıskaç ile kağıdınızı sabitleyebiliyorsunuz. Fotoğraf kağıtları burada. 10-15 boyutunda olan fotoğraf baskısı kullanacağız. Daha öncesinden yapmış olduğum bazı fotoğraf baskıları var. Şu şekilde size göstereyim. Bu 10-15 boyutunda bir fotoğraf kağıdı. Bu da benim fotoğrafım. Çizgi karakter haline getirmiştim. Şu şekilde. Bu da öyle. Bu daha büyük bir fotoğraf kağıdı. Büyük fotoğraf kağıtlarını da kullanabiliyorsunuz. A4 olan fotoğraf kağıtları var. Onları da kullanabiliyorsunuz. Bu fotoğraf kağıtları parlak fotoğraf kağıdı diye geçiyor. 260 gram mı neydi galiba? Bu da bu şekilde. Evet, 10-15 boyutunda olan bu parlak fotoğraf kağıdını şimdi buradaki bölgeye yerleştirdim. Şuradaki, siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle göstermeye çalışayım. Şuradaki mavi kıskaçla bunu hizaladım. Şimdi HP'nin HP Smart isimli bir uygulaması var. Bunu indiriyorsunuz, kuruyorsunuz. Ondan sonra yazıcınızda telefonunuzun bağlantısını kuruyorsunuz. Uygulamaya tıkladım. Uygulama şu şekilde sizi karşılıyor. Burada biz fotoğraf yazdıracağımız için fotoğrafı yazdırma butonuna tıklıyoruz. Ama burada çeşitli menüler var. Mesela belge yazdırmak isterseniz, bu normal A4 kağıtlarına bir belge yazdırmak isterseniz bunu seçiyorsunuz. Ya da yazıcınızda tarama özelliği de var. Tarama özelliğini kullanmak istiyorsanız da buraya tıklıyorsunuz. Burada çeşitli menüde seçenekler mevcut. Biz şimdi fotoğraf yazdıracağız. Fotoğrafı yazma butonuna tıkladık. Bizi galerimiz karşıladı. Böyle renkleri bol bir fotoğraf bulmaya çalışıyorum. Böyle bir fotoğraf seçtim.
Bu fotoğrafı bastıracağım. Fotoğraf kağıdınızın boyutunu burada otomatik olarak algılıyor. Mesela 10-15 boyutunda olduğu burada gösteriyor. Parlak fotoğraf kağıdı olduğunu da algıladı. Siz tabi buradaki çeşitli seçeneklerde kullanabilirsiniz. Mesela özel kağıt, mat olan kağıtlarda bunu işaretleyebilirsiniz. Kendisi otomatik olarak algılayamadıysa bunu buradan seçebilirsiniz. Burada düzen kısmı var. Düzen kısmına tıkladığım zaman burada kırpma işlemleri yapabiliyorsunuz. Mesela sınırlı bir şekilde yapacaksınız. Şöyle mesela fotoğrafın kenarları boş. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Sonra ben bütün kağıdı doldurmasını istiyorum. Sığdır tarafına yaptım. Tekrar kağıt bölgesine geldim. İsterseniz burada yatay bir şekilde de bunu ayarlayabilirsiniz. Yatay bir şekilde baskılamasını isterseniz, fotoğrafınız ona daha uygunsa o şekilde de yapabilirsiniz. Ben dikey olarak yapacağım. Şurada ileri kısmına tıklıyorum. Burada başka bir ayar seçenekleri var. Mesela baskı kalitesi otomatik olarak ayarlanmış. Buna tıklayıp en iyisini seçtim. En iyi seçeneğini. Renkli mi yoksa siyah beyaz mı olan bölüm var. Ben buna renkli olarak ayarladım. Bu ayarlar bana yetiyor. Şimdi yazdır butonuna basıyorum ve baskı işi şimdi gidecek oraya. Bazen burası takılıyor. Ben parmağımla hafiften ittiriyorum. Bakalım şimdi aynısı olacak mı? Bak şimdi algılayamadım mesela. Şöyle itekleyeceğim onu. Evet. Şurayı da açıp şu şekilde. Bu kısımda konuşmayacağım. Siz hem makinenin sesini hem de ne kadar sürede fotoğrafı baskılıyor bunu görün diye.
Evet, fırından taze çıktı. Bu fotoğraf görmüş olduğunuz, galeride görmüş olduğunuz fotoğrafı bu şekilde bastı. Gayet güzel bence kalitesi. Fotoğraf baskısı olarak kullanmak isteyenleriniz varsa ya da nasıl bir fotoğraf baskısı yapıyor diye merak ediyorsanız önerebilirim. Gayet renk konusunda da zengin bir fotoğraf seçmeye özen gösterdim. Şu şekilde arka tarafa sızma da yaptım. Bazı fotoğrafların baskı kalitesi fotoğraf kağıdıyla da ilgili olduğu söyleniyor. Onunla ilgili pek bir deneyimim olmadı. Tek bir fotoğraf kağıdı kullandım, tek bir markanın. O yüzden size o konuda bilgi veremeyeceğim. Bu arada küçük bir detaydan bahsedeyim. Mürekkepleri buraya koyuyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Buradan açıyorsunuz. Şunları açarak mesela sarıyı buraya, pembeyi buraya ya da moru, mavi, siyah olan tarafı da buraya koyuyorsunuz. Mürekkepler şu şekilde. Burada da yazıcı kafası var. Mürekkebi oradan çekip hortumla oradan yazdırmanızı sağlıyor. Bu çok böyle detaylı bir kullanıcı deneyimi videosu değil. Fotoğraf baskısı deneyimi ile ilgili bir video. O yüzden çok fazla detaya girmeyi düşünmüyorum. Elimde böyle daha büyük bir fotoğraf kağıdı var. Bunda da bir baskı deneyelim. Mavi şeyi açtım. O mavi şeyi kullanmanız çok da böyle zorunlu bir olay değil. Yani kullanıyorum ama yani kullanmasanız da olur. Böyle kaymamasını sağlıyor. Şimdi başka bir fotoğraf basmayı deneyelim. Evet, başka bir fotoğraf şu an seçtim. Ekle dedim. Ve 13-18 boyutunda olan fotoğraf kağıdı olduğunu algıladı mesela. Parlak fotoğraf kağıdı olduğunu da algıladı. Seçtiğiniz fotoğrafı diyelim ki boyutu daha büyük ya da 13-18 boyutunda değil mesela sizin fotoğrafınız. Burada otomatik olarak 13-18 boyutunda kırparak yapıyor. Siz bunu düzen seçeneğini seçerek sonra bu fotoğrafın üzerine tıklayarak çeşitli ayarlamaları yapabilirsiniz. Evet, bunu şimdi basalım sizlerle birlikte. İleri kısmına tıkladım. Burada az önceki ayarları tekrardan yapalım. Otomatik kısmını en iyi yaptım. Renkli kısmı renkli olarak kaldı.
Tamam. Şimdi bunu yazdır seçeneğine basıyorum. Baskı işi gönderildi. Yine ben konuşmayacağım. Şunu açsanız da olur. Onu açmak da zorunda değilsiniz. Evet, tekrardan. Bu benim makineye has olan bir sorun olabilir. Yeni ilk aldığım zamanlarda fotoğrafı direkt alıp çekiyordu fotoğraf kağıdını. Şimdi böyle parmağımla bir iteklemem gerekiyor. Fotoğraf kağıdının boyutu arttıkça baskı süresi de otomatikman artıyor.
Evet. Bu da görmüş olduğunuz daha büyük bir 13-18 miydi? O boyutta olan bir fotoğrafımız. Bunda da renk konusunda zengin bir fotoğraf seçmeye özen gösterdim. Ve gayet iyi bastı. Şu şekilde arka tarafında da hiçbir bulaşma olmadı. Gayet güzel bence. Almak isteyenlerinize ufak da olsa bir rehber olsun istedim bu videonun. Şu şekilde bunu koyalım. Fotoğrafınızın kağıt üzerinde ne kadar dayanıklı olacağı, yani bu renklerin solmayacağı falan, bu tamamen fotoğraf kağıdının kalitesiyle ilgili. Yani öyle söylüyorlar. O yüzden yapabildiğiniz kadar kaliteli fotoğraf kağıdı almaya özen gösterin. Evet, önceki kameranın şarjı bittiği için kamera değiştirmek zorunda kaldım. Fotoğraflar bu şekilde. 13-18 boyutunda olan, bu da 10-15 boyutunda olan fotoğrafımız. Gayet güzel bence. Eğer almayı düşünüyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bu çok böyle detaylı bir yazıcı incelemesi değildi. Sadece fotoğraf baskısı konusunda sizin fikir sahibi olabilmeniz açısından bu videoyu çektim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.